Herkesi selamlıyorum arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Bugün de sizlere güzeller güzelimiz olan Hazal Subaşı ve karizmatik beyimiz Erkan Meriç'in en güzel, en çekici fotolarını sizlere video haline salarak sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Umarız ki çok beğeneceksiniz, çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Videomuzu beğenirsinizse kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim tonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın ki bir sonraki videolarımızdan haberdar olasınız arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler. Yeni bir videoda görüşmek üzere.